Sokaklarda ölmek istemiyorum diye yalvarmıştı. Yeşilçam'ın usta oyuncusu hüzünlü sesi Recep Bülbülses'ten acı haber geldi. altmış yaşında hayatını kaybetti. Ne yazık ki Yeşilçam'ın unutulmaz yüzlerinden biri olan usta oyuncu Recep Bülbülses altmış yaşında hayata veda etti. Uzun süredir astım rahatsızlığıyla mücadele eden ve son dönemde yaşam mücadelesi veren Bülbülses, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bir dönemin sevilen karakterlerine hayat veren sanatçının ölümü hem Yeşilçam dünyasında hem de onu yıllardır seven sinema severlerde büyük üzüntü yarattı. Recep Bülbülses, Türk sinemasının en üretken dönemlerinden birine tanıklık etmiş, bin dokuz yüz seksenli yıllarda adeta beyaz perdenin tanıdık yüzlerinden biri olmuştu. Ancak yıllar geçtikçe parıltılı sinema kariyerinin arkasında zorluklarla dolu bir hayat gizliydi. Sanatçı geçtiğimiz aylarda yaptığı bir açıklamada ölmek istemiyorum diyerek yaşadığı sıkıntılara dikkat çekmiş, hem sağlık sorunlarıyla hem de maddi problemlerle boğuştuğunu itiraf etmişti. Bülbülses bu açıklamalarıyla hem hayranlarını derinden sarsmış hem de sanat dünyasında bir dönemin çöküşünü gözler önüne sermişti. Bir zamanlar film setlerinden inmeyen, yapımcıların peşinden koştuğu bir yıldızken son yıllarında sağlık sorunları ve geçim derdiyle mücadele eden bir insan haline gelmişti. Mardin doğumlu olan Recep Bülbülses bin dokuz yüz seksen üç yılında Kardeşim Benim filmiyle sinemaya adım attı. Henüz yirmili yaşların başındayken Yeşilçam'ın o sıcak atmosferinde sı-, kısa sürede kendine yer buldu. Dönemin popüler yapımlarında karakter rollerinde yer alarak dikkatleri üzerine çekti. Özellikle Acıların Çocuğu bin dokuz yüz seksen beş ve Patroniçe bin dokuz yüz seksen yedi yıllarındaki filmlerindeki performansları izleyicilerin hafızasında derin izler bırakmıştı. Sert mizacı, karakterine kattığı duygusal yoğunluk ve doğal oyunculuğuyla birçok sinema sever için Yeşilçam'ın unutulmaz yüzlerinden biri oldu. Sadece sinemada değil, müzik sahnelerinde de yer almıştı. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarında sahnelere yönelerek müzik kariyerine adım atan Bülbülses, arabesk tınılarıyla dinleyicilerin kalbine de yer edindi. Ancak kamera ışıkları sönünce hayatın ona sunduğu zorluklar giderek artmaya başladı. Bir dönemin sevilen oyuncusu sağlık sorunlarıyla baş etmeye çalışırken bir yandan da geçim sıkıntısı çekti. Maddi imkansızlıklar içinde yaşayan sanatçı zaman zaman basına yansıyan röportajlarında yıllarımı verdim ama şimdi nefes almak bile lüks oldu diyerek içinde bulunduğu durumu anlatmıştı. Astım hastalığı onun hayatını yıllarca zorlaştırmıştı. Uzun süredir nefes darlığı çektiği bilinen Bülbülses son haftalarda tedavi altında uyguluyordu. Doktorların tüm çabasına rağmen kalbi bu zorlu mücadeleye daha fazla dayanamadı. Hastanede yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayan sanatçı sessiz sedasız hayata veda etti. Onu tanıyanlar hep güler yüzlüydü, hep umutluydu diyerek gözyaşlarına boğuldu. Sanat camiasından birçok isim Bülbülses'in ölüm haberini alır almaz taziye mesajları paylaştı. Sosyal medyada kısa sürede binlerce paylaşım yapıldı. Oyuncular, yönetmenler ve Yeşilçam'da birlikte çalıştığı isimler onun mütevazi kişiliğini, setlerdeki enerjisini ve insan sevgisini anlattı. Bazı eski meslektaşları Recep hep yardım etmeye çalışan bir insandı. Kendisini asla ön plana çıkarmazdı. O gerçek bir dostu sözleriyle andı. Bülbülses'in vefatı Yeşilçam'ın unutulmaz emekçilerine verilen değerin bir kez daha tartışılmasına neden oldu. Birçok kişi yıllarca halkı güldüren, ağlatan, duygulandıran sanatçıların yaşlılık dönemlerinde yalnız bırakıldığını dile getirdi. Kültür dünyasında Yeşilçam'ın yıldızlarının unutuluşu başlığı yeniden gündeme taşındı. Usta sanatçı ölümü yalnızca bir kayıp değil, aynı zamanda bir dönemin sessiz vedası olarak değerlendirildi. Recep Bülbülses ardında onlarca film, unutulmaz replikler ve yüzlerce anı bıraktı. Acıların Çocuğu filminde söylediği kırılan kalbi kim onaracak repliği bugün onu sevenlerin yüreğinde yankılanıyor. O artık Yeşilçam tarihine adını yazdırmış bir usta olarak anılacak. Cenaze töreniyle ilgili de detaylar henüz paylaşılmadı ancak ailesinden yapılan açıklamada sanatçının Mardin'de toprağa verilmesinin planlandığı öğrenildi. Sevenleri onun hatırasını yaşatmak için sosyal medyada özel bir kampanya başlattı. Recep Bülbülses unutulmayacak etiketleriyle binlerce paylaşım yapıldı. Hayatı boyunca umudunu yitirmeyen, son günlerinde bile yaşamak istiyorum diyen bir sanatçının hikayesi bu. Yeşilçam'ın o eski ışıkları birer birer sönse de Recep Bülbülses'in filmlerindeki sıcaklık, yüzündeki samimiyet ve sesi daima yaşayacak. Usta sanatçının ardından sinema tarihine kazanan bir cümle kaldı. Ölmek istemiyorum ama o söz bugün milyonların kalbinde yaşamaya devam ediyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.